Evet dostlar, hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ofiste oturuyordum. Bir baktım bizim İsmail Usta yine bir şeyler yapıyor. Bir şeyler kurcalıyor. Ee, oysa ki servisimize iPhone on bir Pro Max cep telefonu gelmiş. Cep telefonumuzun ekranı kırık. Daha doğrusu ön camı çatlak. Orijinal ekran üzerindeki camı söküp yeni ekran basıyoruz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu hemen cihazımızın arka kasası. Bakın arka kapakta da kırılma olmuş. Arka kapağı soymuş. Birazdan bunun üzerine bu kapağı takacak. Bu da orijinal ekranın üzerindeki kırık cam. iPhone on bir Pro Max ön cam değişimi yapacağız. Bu güzel videoyu, bu heyecanlı, e, cam basma işlemini sizlerle paylaşmak istedik. Hemen şöyle makineye geçelim. Evet, şu anda temizlediği yüzey iPhone on bir Pro Max'in iç ekranı. Yani cihazın iç ekranı sapasağlam. Sadece dış camda çatlak var. Şu anda özel kimyasallar ile iç ekranın üzerini temizliyor. Hiçbir şekilde toz kalmayacak şekilde temizlenmesi gerekiyor ki üzerine bastığımız yeni cam ile ekran arasında toz, hava kabarcığı vesaire olmasın arkadaşlar. Şimdi üzerine yeni cam basıyor. Kalıpla beraber makineye koyacak. Ondan sonra makine camın üzerine gelip ekranla camı birleştirecek. Evet, özel cihazımıza kalıpla beraber bırakıldı. Evet, ne kadar süresi vardı İsmail Usta?
İki dakika.
Evet, iki dakika sonra bu özel makinemizin içindeki iPhone on bir Pro Max ekranı yeni bir cam ile sahnelere çıkacak. Ön cam değişimini neden tavsiye ediyoruz? Her zaman söylediğimiz gibi bir kere fiyat olarak daha ekonomik. İkincisi, kendi orijinal ekran ile kullanmak çok daha mantıklı. Ee, üçüncüsü de cep telefonumuzu satarken dahi bize faydası oluyor. Diyelim ki telefonu satmak istiyorsunuz. Ondan sonra e, yan sanayi bir ekranla telefon satmak farklı fiyat olur. Orijinal ekran ile cihazı satmak farklı olur. Yani bu anlamda oldukça mantıklı bir işlemdir. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle iç ekranlarınız sağlam olduğunda ön cam değişimini tavsiye ediyoruz. Ön cam değişimi her zaman daha karlıdır arkadaşlar.
Özellikle bayanlarda görsel hafıza çok daha güçlü olduğu için e, canlı renklerle kullanmak istediğimizde ondan sonra ön cam değişimi yapılmış ekran ile kalitesi ne olursa olsun A kalite, O L E D, G X vesaire hiçbir zaman orijinal ekranın yerini tutmuyor. Makinemizi istersen komple gösterelim Fatih'ciğim. Bilgisayar destekli bir cihazımızdır bu. Ekran ile camı birbirine oka vasıtasıyla yapıştırır. Oka da özel bir silikondur. Ekran ile cam arasında bir asetat parça gibidir. Sıcaklıkla beraber erir ve ekranla, iç ekranla ön camı, üst camı, dış camı bir bütün haline getirir ve ekran revize işlemi olur. Bakın şu anda makine basma işlemini bitirdi. Evet, hemen aşağı inelim. Şu anda iPhone on bir Pro Max ön cam değişimi yapılmış, revize edilenmiş, yenilenmiş ekranımızı cihazdan çıkardık. Bir alayım İsmail'cim onu. Evet, gayet güzel bir şekilde. Şöyle yanlardan tutalım. Evet, bakın. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi bunu, e, kazana atacağız. Kazana atma sebebimiz de oluşabilecek hava kabarcıklarını engellemek. Ekranda hava kabarcığı kalmaması adına, güzelce yapışması adına, montajdan sonra kalkma, çıta ayrılması olmaması adına belli bir süre kazanda bekleteceğiz ve kullanacağız, teslim edeceğiz. Sizlerin de bu şekilde iPhone serisinde iPhone X, on bir, on bir Pro, on bir Pro Max ve on iki serisinde kırık ekranlarınız olduğunda komple ekran değişimi yerine cam değişimi yapmanızı tavsiye ediyoruz. sıfır beş otuz yedi dokuz yüz elli sekiz sıfır iki sıfır iki hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı, kırıksız günler diyoruz. Görüşmek üzere.